Hürriyet T V ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyiciler. İşte Hürriyet programıyla karşınızdayız. Bu haftada her hafta olduğu gibi Tuğba Hanım'la çok özel konu başlıkları belirledik. Aslında bunları sizler belirlediniz. Şimdi o konu başlıkları ışığında programımızı ilerleteceğiz. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyicilerimizden sorular var ve onlardan ilerleyelim istedik bu hafta. Özgeçmişimizde e, üniversitedeki mezuniyet derecemizi yazmamız ne kadar etkili olur efendim işe alınmamızda?
Çok etkili olmayabilir. Ee, çünkü üniversitelerdeki tabii ki başarı çok önemli. Ee, ama işe girişlerde üniversitedeki akademik başarılardan ziyade e, sizin o işe uygunluğunuz değerlendirildiği için genelde çok dikkate alınmaz. Ama şöyle bir şey var. Girdiğiniz alan e, daha teknik bir alansa, mühendislik alanıysa, daha araştırma geliştirmeyle ilgili, bilimle ilgili bir alansa tabii ki o zaman çok büyük bir fark yaratır.
Hı hı.
Ama geleneksel anlamında bir ofis ortamı içerisindeki iş dünyasında o kadar da çok büyük fark yaratan bir unsur değil.
Evet, yani okulu mesela birincilikle bitirdim. E, bunu yazmama çok gerek yok, öyle mi?
Şimdi eğer bir e, tıp fakültesini birincilikle bitirdiniz ve e, hekim olarak çalışacaksınız. Tabii ki bu bir farklılık yaratır. E, ama örneğin işletme fakültesini birincilikle bitirdiniz ve bir pazarlama biriminde çalışacaksınız. E, bu sizin işe alınmanızı değil ama C V'ler arasında seçilip mülakata çağrılmanızı sağlayabilir ancak.
Evet. Peki mesela erkek adaylar için askerliğini yapmadı. Bunu belirtsin mi? E, ya da ne kadar etkili olur askerliğini yapmış olması ya da yapmamış olması?
Ah, o bir ciddi sorun gerçekten. Bir kere mutlaka askerliğini yaptı mı, tecilli mi, muaf mı bunu belirtmesinde fayda var. Maalesef şirketlerin çoğu e, askerliğini yapmış adaylar istiyor. Ama yine de özellikle büyük şirketlerde, kurumsal şirketlerde yönetici geliştirme programları, satış adayı geliştirme programları olabiliyor. O tür programlarda işe alım yaparken askerliğin iki üç yıl tecilli olması e, kabul edilebilir nitelikte oluyor.
Hı. Hı hı.
Ama çoğu şirket mutlaka askerliği yapmış olarak e, ön koşul koyuyor.
Evet. Gelen diğer sorulardan bir tanesi de mesela bir iş teklifi var. E, bu işi biz çok istiyoruz ama ücret beklentisi de bizim istediğimizin altında. Yani işverene şunu demeli miyiz? Yani bir revizasyona gidebilir miyiz? Bir revize yapabilir miyiz? Bu yanlış mı anlaşılır? Nasıl?
Şimdi bu karşılaştığımız bir durum çok yanlış anlaşılmaz ama şöyle bir şey. Şimdi diyelim ki sizin beklentiniz beş bin liraydı ve size bir teklif yapıldı üç bin lira.
Hı hı.
Hı.
E, şimdi telefon açıp e, kusura bakmayın bu benim beklentimin çok altında kaldı. Benim minimum beklentim beş bindi. Acaba bu rakama çekebilir misiniz? Bir revizyon yapabilir misiniz diye bir soru sorduğunuz zaman eğer şirket buna tamam diye cevap veriyorsa bence o şirkete bir mim koymak lazım.
Hı.
E çünkü zaten eğer beş bin verebilecektiyse niye üç bin verdi? Bu bir soru işareti olmalı. Genelde bu tür durumlara şöyle yaklaşıyoruz. İşte hepimizin başına geliyor. Daha dün hatta başımıza geldi. Bir adayımıza iş teklifi yapmıştık. Aday dedi ki evet çok istiyorum işinizi ama işte rakam biraz beklentimin altında oldu. Ne yapabilirsiniz? Ee, biz mesela bu tür durumlarda e, sembolik olarak bir e, artış yaparız. Bu yüz liradır, iki yüz liradır ama yani gerçekten karşıdaki adayı istiyorsak, onu kırmak istemiyorsak sembolik bir rakam artışı ancak yapabiliriz.
Hı hı.
Yapılabilecek tek şey de budur. Yani beklentinizle teklif arasında çok büyük bir fark varsa hiç zahmet etmeyin.
Evet, evet.
Ama eğer küçük bir fark varsa e, bunu belirtebilirsiniz.
Evet.
E, ama eğer hakikaten o büyük fark kapatılıyorsa dediğim gibi o şirkete mim koyun.
Peki şimdi bazı iş, e, iş yerlerinde, bazı şirketlerde böyle grup mülakatları yapılıyor ve bu biraz e, çalışmak isteyenler için bir sorunsal. Yani e, nasıl davranırsak oradaki o grup mülakatından böyle sıyrılırız?
Şimdi grup mülakatları şunun için yapılır. Çok aday vardır başvuru sürecinde ve hızlı bir eleme yapmak lazım.
Hı hı.
Çünkü tek tek mülakat yapmak çok zaman alan bir şey. O yüzden grup mülakatları yapılır. beş altı tane aday bir araya getirilir ve o adaylara aslında tartışacak bir konu verilir. İşte bu e, nükleer enerji konusunda ne düşünüyorsunuz? İstanbul'un trafik sorunu nasıl çözülebilir? İşte e, Türkiye'deki e, işte çevre konusu, çevre faaliyetleri konusunda ne düşünüyorsunuz gibi genel bir konu olur. Ve bu konuyu aslında grup olarak tartışmanız istenir. Burada yapılma, bu mülakat türünün yapılmasındaki tek amaç hızlı bir şekilde adayları ilk elemeden geçirmektir. Ve burada kendiniz gibi olun. Böyle çok baskın, genelde çok baskın olursam daha iyi olur, lider karakterliyim, bak onu ortaya çıkartayım gibi düşünenler vardır ama o değil.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bakılan şey kesinlikle o değil. Sadece kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz, düşüncelerinizi nasıl ifade ediyorsunuz, duruşunuz nasıl? Yani ilk izlenim olarak olumlu musunuz? O şirketi temsil edebilecek bir ilk izlenim bırakıyor musunuz? Ona bakılır. E tabii ki bir de tabii düşüncelerinizin içeriği değil ama bunları nasıl ifade ettiğinizin de büyük önemi var.
Hı hı.
Onu belirtmemde fayda var.
Evet.
Ama çok pısırık kalmak veya çok e, baskın olmak, bunlardan ziyade kendinizi nasıl ifade ettiğiniz, nasıl bir izlenim bıraktığınızdır orada ölçülen şey.
E, bir de yabancı dil var tabii ki. Yabancı dil e, ne kadar etkilidir bir işe girmede?
Şimdi pozisyonundan pozisyonuna değişiyor tabii ki. E, yaptığınız iş e, e, eğer dil gerektirecek bir iş değilse, çünkü o şirket çok uluslu bir şirket değilse ya da yabancı şirketlerle bağlantısı yok ise o zaman İngilizce ön şart olarak konmuyor zaten. Ama e, şunu da belirtmem lazım ki e, Maalesef dünyada iş dünyası ile ilgili gelişmeleri içeren bütün literatür İngilizce olarak yazılıyor.
Evet.
E, dünyayı takip edebilmek adına maalesef İngilizce. Zaten bakın siz yabancı dil dediniz, ben direkt İngilizce dedim.
Evet.
Çok acıdır ki e, diğer diller iş hayatında o kadar ön plana çıkmıyor. Tabii ki eğer mesela ben Fransızca biliyorum ama o kadar az kullandım ki iş yaşamımda.
Evet.
Hep İngilizce gitti ama bir Fransız şirketinde çalışıyorsanız tabii ki Fransızcanızı artı getirir. Bir Alman şirketi ise Almancanızı artı getirir. Ama maalesef iş dünyasının ortak dili haline geldi İngilizce. Dünyadaki konferanslar, e, yayınlar, e, bunların hepsi İngilizce olduğu için İngilizceyi dünyayı takip edebilmek ve mesleki anlamda kendinizi geliştirebilmek için bilmenizde fayda var. İş konusuna gelince bir pazarlama e, fonksiyonunda genelde İngilizce mutlaka aranır. İnsan kaynaklarında mutlaka aranır.
Hı hı.
Ama bir satış pozisyonunda mutlaka aranmaz işe girmek için.
Hı hı.
Ama ne zaman ki siz işe girdiniz, başarılı oldunuz, yükselme aşamalarına geldiniz, o zaman İngilizcenizin olması sizin e, müdür, direktör, koordinatör gibi seviyelere geçmenizde belirleyici bir unsur olacaktır.
Evet. Ee, bir de şimdi aslında bütün hem izleyicilerimizin e, merak ettiği bir soru, mülakatlarda neler sorulur? Bu çok gizli gibi aslında. Neler sorarsınız siz mülakatlarınızda?
E, şimdi mülakatlar tabii tek bir sürü mülakat türü var ama artık yaygın olarak yetkinlik bazlı mülakat yapılıyor. Şimdi nedir bu yetkinlik bazlı mülakat? E, çok kısa bir şekilde özetlemek gerekirse işte aradığınız bazı özellikler var kişide. Örneğin e, ekip çalışmasına e, yatkın olmak. Örneğin aradığınız özellik. Şimdi gidip de adaya ekip, siz ekiplerle iyi çalışır mısınız diye bir soru sormayız hiçbir zaman.
Evet.
Çünkü yani tabii ki bunun cevabı evet olacaktır.
<laughs>
Hayır ben tek başıma çalışırım, ekiple hiç anlaşamam diyen bir kişi olmamış.
Evet.
Yani ben hiç görmedim en azından.
Evet.
O yüzden size geçmiş deneyiminizde o aranan özellikle ilgili bir anınızı anlatmanız istenir. İşte bu, örneğin siz üniversiteden yeni mezun oldunuz ve ekip çalışmasına yatkınlık gibi bir özellik aranıyor. Üniversitede böyle bir başka kişilerle birlikte sonuca ulaşmak durumunda olduğunuz bir proje çalışmasında neler yaptınız gibi sorular gelir.
Hı hı.
Bazıları hala hobilerle ilgili soru sorabiliyor. İşte en son okuduğun kitap neydi vesaire gibi sorular soruluyor.
Hı hı.
Ama bunlar bizim insan kaynaklarcı olarak çok da profesyonel bulduğumuz sorular değil.
Hı hı.
Tabii ki eğer bir e, yayın evinde bir e, mülakata gidiyorsanız tabii ki kitapla ilgili sorular gelecektir ama genel anlamda iş dünyasında bu tür sorular değil.
Evet.
Genelde sorular bir daha önce yaptıklarınızla ilgili, iş deneyiminiz varsa o işinizle ilgili, o işten neden ayrıldınız ya da neden iş değiştirmeyi tercih ettiğiniz gibi sorular.
Hı hı. Hı.
Artı bir de yetkinlik bazlı mülakat konseptine uygun olarak sizin geçmişteki deneyimleriniz bazında aranan özellikleri sorgulamaya yönelik sorular.
Evet. Peki üniversiteye gittim, dört senemi bitirdim ama bir dersim var Ee, ve diplomamı alamadım. Ee, şimdi iş görüşmesine iş başvurusu da yapacağım. Hani okulum bitti komple mi demeliyim yoksa o bir ders notunu hani onu söylemeli miyim?
Yok, yazmak lazım. Biz maalesef bazı şeylerle karşılaşıyoruz. İşte ben şuradan mezunum diyor kişi. Ee, İşe girişleri bazı resmi belgeler vardır. Onlardan bir tanesi diplomadır.
Evet.
Diploma gelmiyor. İşe girişini yaptınız. Bir ay geçiyor, iki ay geçiyor. Mesela ben mezunum deyip daha sonra araştırdığımız ve okula gitmemiş kişiler veya iki sene gitmiş sonra e, dersini verememiş, e, ayrılmak zorunda kalmış kişilerle karşılaştım.
Aa,
Tabii bu aniden e, çıkışınız anlamına gelir.
hayal kırıklığı.
Hani çünkü güven baştan zedelenmiş oluyor ve bu yalan beyana giriyor.
Evet.
Hani hakikaten bir dersiniz varsa da onu da yazmakta fayda var. Hani devam ettim ama bitirmedim gibi e, ya da üniversiteye gidiş tarihinizi başlangıcı yazarsınız, son tarihi evet, bitirmezsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Mülakatta o açıklamayı yaparsınız ama hep onu söylüyorum. Daha önceki programlarda da söyledim. C V'nizde gerçekler yazsın.
Evet.
E, o çok önemli. Bir ders için yalancı durumuna düşmek daha kötü.
Düşme. Ee, Tuğba Hanım çok teşekkür ediyoruz. İşte haftaya yine işte Hürriyet'te sevgili izleyicilerimizle birlikte olacağız. Efendim bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.